Fikret Bila, halktv.com.tr. Toplumsal muhalefet. İktidarın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu tutuklaması sadece CHP'yi değil, toplumsal muhalefeti de harekete geçirdi. CHP'nin başlattığı Saraçhane Meydanı'ndaki gece mitingleri partili olmayan toplum kesimlerinin de katılımıyla her geçen gün daha da büyüdü, yüz binleri buldu, milyonu aştı. İftar sonrası mitingleri Saraçhane ile sınırlı kalmadı. Ankara ve İzmir başta olmak üzere bütün illere de yayıldı. Gece mitinglerine CHP'lilerin yanı sıra İyi Partililer, Zafer Partililer, Türkiye İşçi Partililer, Komünist Partililer, DİSK başta olmak üzere sendikalar, meslek kuruluşları, kadın dernekleri, gençlik dernekleri, gençler, üniversite öğrencileri, emekliler, işsizler katıldılar. İktidar İmamoğlu'nu cezaevine gönderirken siyasi muhalefetle toplumsal muhalefeti bir araya getirerek kendine ağır bir darbe vurdu. Olay İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepkiyi aştı. İktidara karşı toplumsal bir muhalefet hareketine dönüştü. İktidar kendi hamlesiyle devi uyandırdı. Tutuklama kararının verilmesinden sonraki 7 gün her gece meydanlara çıkan yüz binler sadece İmamoğlu'na destek vermedi. Ekonomik krize, yüksek enflasyona, artan işsizliğe, adaletsizliğe, hukuksuzluğa, kamu kaynaklarının peşkeş çekilmesine, laiklik ilkesinden ve demokrasiden uzaklaşılmasına büyük tepki gösterdiler. Erken seçim ve iktidar değişikliği taleplerini meydanlara taşıdılar. Siyasal ve toplumsal muhalefetin birleşmesiyle büyüyen bu hareket, Türkiye'de yeni bir süreç başlattı. Devlet organlarını kullanarak muhalif siyasetçileri, aydınları, gazetecileri, öğrencileri gözaltına alarak, tutuklayarak bu muhalefet dalgasını durdurmak mümkün değildir. Yeni süreç artık gündemi muhalefetin belirlediği bir süreçtir. Yaşını başına almış emekliler, işçiler, işsizler, gençler, üniversite öğrencileri, kadınlar aynı anda meydanları dolduruyorsa, iktidar kolluk güçlerine orantısız güç kullanarak bu toplumsal hareketin önüne geçemez. Bugün iktidarın yaşadığı sorun budur. Bu muhalefet hareketinin önemli yönü CHP'nin Saraçhane'de başlattığı mitinglere halkın kendiliğinden katılmasıdır. İktidar İmamoğlu'nu tutuklatarak ne yapmış oldu? İmamoğlu'nu sadece CHP'nin değil, toplumsal muhalefetin de Cumhurbaşkanı adayı haline getirdi. CHP tabanının birleşmesini sağladığı gibi diğer etkili muhalefet partileri olan İyi Parti, Zafer Partisi, Demokrat Parti, Türkiye İşçi Partisi ve Türkiye Komünist Partisi'ni bir araya getirdi. CHP'de Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş arasında yaratmayı hedeflediği çatışmayı yaratamadığı gibi tam aksine iki ismin dayanışmasını sağladı. Zaten kötü giden ekonomiyi daha da aşağıya çekti. Türkiye'yi sığınmacı ülkesine dönüştürdüğü için laiklik ve demokrasiden uzaklaşmasına sesi çıkmayan Avrupa Birliği'ni geç de olsa harekete geçirdi.
Avrupa kentlerinin belediye başkanlarının İmamoğlu'nu destekleyen videolar çekip yayımlamalarına neden oldu. Üniversiteleri ve üniversite öğrencilerini harekete geçirip meydanlara çıkmalarına sebep oldu. Öğretim üyelerinin cübbeleriyle yürüyüşe geçmelerini sağladı. Gezi hareketinden sonra halkın yeniden meydanlara dolmasını, sokağa çıkmasına gerekçe oluşturdu. Özetle iktidar İmamoğlu'nu tutuklatarak kendi ömrünü kısalttı.